Herkese merhaba. Ee, Cosori'ye garanti ile ilgili bir mail atacağımı söylemiştim arkadaşlar. En sonunda bir Nisan'da Cosori'den dönüş aldım. Videoyu biraz geç hazırladım. Kusura bakmayın. Ee, burada Cosori der ki satın aldığınız her ürün nerede olursa olsun iki yıl Cosori tarafından garantilidir. Ancak burada dikkat etmemiz gereken bir şey var arkadaşlar. Ürünleri satın aldıktan sonra şu adrese girip burada gördüğünüz gibi bir link var. Cosori'nin kendi sitesi. Derler ki buraya girin, ürününüzü kaydedin. Ondan sonra ürününüz kayıt altına alındıktan sonra satın alma tarihinden itibaren ürün iki yıl garantilidir. Burada gördüğünüz adres cosori nokta com. Buraya tıklıyoruz. Ben ürünün garantisini tamamladım. Sizlere de bilgi vermek amacıyla bu videoyu hazırlama gereği duydum. Çünkü e, bu üründen de çok fazla satın alan var. Arkadaşlar burada Help yazan yere tıklıyoruz. Şurada gördüğünüz gibi. Help açılınca burada e, Register Your Product yazıyor. Buraya tıklıyoruz. Yani ürününüzü kaydedin kısmına geliyoruz. Burada bilgilerinizi yazıyorsunuz arkadaşlar. Kişisel bilgileriniz, ad, soyad, cinsiyetiniz, işte yaş grubunuz, mail adresiniz, telefon numaranız ve satın aldığınız ülke. Burada country kısmında satın aldığınız ülkede zaten Türkiye mevcut. Bu bilgileri girdikten sonra şöyle bir şey geliyor karşınıza. Ee, ödeme bilgilerinizi, yani alışveriş bilgilerinizi giriyorsunuz. Alışveriş bilgileriniz de bu ikinci adımda karşınıza geliyor. Ben şimdi bunlara tıkladığımda tabii ki gelmeyecek. Ee, ben şöyle yapacağım hemen sizler için. Şuraya X X X Y Y bir isim soy isim gireceğim. İşte yaş grubunu seçiyorum. İşte e-posta adresini, istediğiniz bir e-posta adresini et işte kendi mail adresinizi yazmanız gerekiyor. Ben şu an örnek yani bir mail adresi yazdım. Buraya da işte kendi cep telefon numaranız, işte beş yüz otuz iki ne yazmak istiyorsanız kendi telefonunuzu yazıyorsunuz arkadaşlar. Burada ülkeyi seçiyoruz. Gelip burada bakalım. Türkiye. Buradan zaten kaydet dediğinizde arkadaşlar bu ikinci adımda size diyor ki bu ürünü nereden aldınız diyor. Biz ürünü nereden aldık? Amazon'dan aldık arkadaşlar. Bize order I D'yi soruyor. Yani sipariş numaramızı. Burada sipariş numaramız arkadaşlar Amazon üzerinde. Ben size şöyle göstereyim.
Bakın, şurada sipariş no yazan kısım. Buradan görebilirsiniz. Ee, buradan tekrar kayıt kısmına geliyorum. Neredeydi? Şurada. Sipariş numaramızı buraya yazıyoruz. Satın aldığımız tarihi buraya yazıyoruz. Ve devam ediyoruz. Ben mesela buraya sipariş numaramı girdim. Ne zaman almışım? Ben bunu on Mart'ta satın almıştım. Buradan on Mart'ı seçiyorum. Ben zaten kaydettim ürünü arkadaşlar. Save and Continue diyor. Buradaki yani asıl dikkat edilmesi gereken yer şurası. Buradan markayı Cosori'yi seçince arkadaşlar ürün kategorisinde zaten Airfryers geliyor. Burada ürün numaramız benimki C A F beş yüz bir olan model kodlu şu üründü. Bunu seçiyorum. Arkadaşlar, bu ürünlerin bir batch number'ı bulunuyor. Bunu ürünün altında fotoğrafını çektim. Size de göstereceğim şimdi. Ürünün altında yazıyor arkadaşlar bu. Yardım kısmına girdiğinizde yardımda diyor ki ürünün etiketinde mevcut. Ancak şöyle göstereyim. Ürünün bu etiketinin üstünde yazmıyor arkadaşlar batch number. Yardım kısmında bu etiketin üstünde yazdığı gösteriyor. Batch number arkadaşlar burada sol kısımda B slash N ile başlayan numara. Bu batch number'ı buraya yazıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra tekrar Save and Continue kısmına tıkladığınızda ürününüzün bir sonraki sayfada kayıt işlemlerini ve kişisel bilgilerin paylaşılmasını onaylıyorsunuz. Ondan sonra şöyle de göstereyim. Ah, bana diyor ki tabii ki e, bu ürünün batch number'ını girin diyor. Ürünün batch number'ını ben burada az önce girmiştim. Şimdi tekrar girmeyeceğim. Ürünün batch number'ını girdikten sonra arkadaşlar sonraki adımda kişisel verilerin paylaşılmasını ve işte Cosori'den mail almak istiyor musunuz? Onu onaylıyorsunuz. Daha sonra zaten bitirip kaydediyorsunuz. Bundan sonra ürününüz de iki yıl Cosori tarafından garantili altına alınmış oluyor. Herhangi bir sorunda yine Cosori ile iletişime geçip mail atıp onlardan destek isteyebiliyorsunuz. Amazon'dan da yine bu ürünle ilgili satın aldığınız ürün Amazon üzerinden olduğu için destek isteyebiliyorsunuz. Ee, burada bu önemli bir bilgi. Bunu paylaşmak için sizlere bu videoyu hazırladım. Biraz amatör bir video oldu tabii ki ama e, önemli olan burada bilgiyi aktarmak arkadaşlar. Lütfen satın aldığınız ürünleri kaydetmeyi unutmayın. Ee, kanalıma da abone olursanız, bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Çok memnun olurum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın arkadaşlar.